Torrent başarısız oldu ama ben dediğim gibi şöyle destekledim. Bir, bizim ülkemizdeki futbol iklimi hep yabancı teknik adamları eleştiri dozajı. Zamanında aynıları Tudor'a da yapıldı. Şimdi bugün anlamsız şekilde geri dönsün diyenler de var. Verona'da başarılı olması tekrar Galatasaray'a dönüp başarılı olacağı anlamına gelmiyor. Ben Tudor'un çok oynattığı futbolu büyük takımla ilişkilendirmiyorum. Artı oyuncu grubuyla da çok inatlaşan bir figür Tudor. Başarılı bir teknik adam ama hani Galatasaray için doğru isim olduğunu düşünmüyorum. Torrent'e gelirsek de Guardiola'nın yardımcısı etiketiyle ben vurmuyorum. Çünkü Guardiola'nın yardımcısı olabilmek çok önemli. Bugün ligimizin en iyi teknik direktörü bu sezon için başarı anlamında Abdullah Avcı'dır. Abdullah Avcı'nın yardımcısı bugün Ümraniyespor'u Süper Lig'e çıkarmıştır. Samsun gibi, Erzurum gibi, Eyüpspor gibi Ankara, kadro kalitesi, maliyet anlamında kendisinden çok üst seviye takımlar olmasına rağmen yani muhakkak Guardiola'dan bir şeyler kaptı. İşin teori kısmına çok hakim ama sağ kenarından o liderlik, oyunculara dokunuş bunlar da çok yetersiz yani. Ben Sivasspor maçında buna kanaat getirdim işte. O gün Aslantepe'de bir Rıza Çalımbay'ı izledim. Sivasspor 3-2 kazanmıştı. Torrent'i izledim. Giderek o 4 aylık görev süresinde şunu söyleyebilirim. Oyuncularla ilişkisinde sıkıntılar başladı. Nedir? Bir, lider olduğu düşünülmüyor. 2, kadro tercihleri sorgulanıyor. 3, Galatasaray gibi büyük takımın bu kadar rakip takım odaklı analizler yapması oyuncuların canını sıkıyor. Zaten çok da değil. Muhammed Hoca'dan memnun değil. Çok net şekilde söyleyebiliriz. Halil memnun değildi. Barış Alper, Morutan memnun değildi. Diğer oyuncuların da ben çok memnun olduğunu düşünmüyorum Torrent'ten. Böyle bir yapıda Galatasaray keşke başka bir futbol iklimimiz olsaydı, Torrent gibi bir futbol adamına uzun süreler sabredebilseydik. Ama şu aşamada hani ben yeni seçecek yönetimin de Torrent'le devam etme gibi bir risk alacağını düşünmüyorum. Ha bu kadar eleştirdim. Bana soruyorsan şu tablodaki en son suçlu Torrent'tir. Burak Elmas, Fatih Terim daha bu sezonun bence sorunları bu halde olmasının Galatasaray'ın ama Torrent'in de başarısız olduğu bir gerçek ve hani tablo bu kadar olumsuzken olumsuz durumları açalım. Ligde sıralama 13, averaj -2. Kadroda Marka, Nelson, Kerem dışında bir fark yaratan değer, piyasa yapan oyuncunuz yok. Böyle bir şeyde bence hocanızla değiştirmeniz çok mantıksız gelmiyor bana ama tabii burada muhakkak tazminatta olabilecek en az zararla Galatasaray bu operasyonu gerçekleştirmeli.
Peki şimdi 2017'de Tudor takımın başındaydı. Yine böyle ikinci bir Tudor dönemi iddiaları var. Bunu Cenk Ergün gelirse Tudor gelir olarak mı yorumlamalıyız? Yoksa Tudor gerçekten Galatasaray maçına gelir mi ki Verona'da çok iyi işler yaptığını biliyoruz kendisini.
Benim Tudor'la ilgili hiçbir bilgim yok. Onu söyleyeyim çok net şekilde. Tudor'la tanışıklığım var. Karabükspor'dayken röportaj yapmıştım. Hatta ben böyle hikayeleri anlatmayı severim. Galatasaraylıyım ben. Yani tamam evet gazeteciyiz. Bana hep Galatasaray'ı sormuştu. Bir adım ileri gidiyorum. Karabükspor'u çalıştırdığı dönemlerde maçtan sonra, şimdi ismini ver reklam olmasın, aplikasyondan Galatasaray maç sonucuna bakar Tudor. Yani o sezon aslında kafayı koymuştu Galatasaray'a gelmeye. İşin idman kısmına çok kafa yorar. Onu da söyleyeyim. İyi çalıştırır takımı. Hatta bu yüzden de Donk'u kullanmıyordu. Bence bir hataydı. Donk bence önemli oyuncuydu. Galatasaray'da da başarısız olmadı ama yani şöyle Fatih Hoca'nın hakkını teslim edeceğim. O takım Fatih Terim gelmese bence zor şampiyon olurdu. Yani Tudor Fatih Terim değişikliği o dönem için tam zamanında oldu. Ve buradan kalbi kırık ayrıldı. Çok net. Çünkü yani eleştiri dozu, Öster maç sonrası açıklamalar falan inanılmaz boyuttaydı. Güzel hamleler de yaptı. Şöyle 2017 yazında Galatasaray Fellaini ile anlaştı. United'ın oyuncusu Belçikalı. Tudor ben Fellaini değil Badou Ndiaye istiyorum dedi. Şimdi mantıken bakarsanız bana sorsanız o dönem Fellaini derdim. Badou Ndiaye'yi aldı. Bence çok üst seviye oyuncu değildi ama ne oldu Galatasaray? 16 milyon euroya kulüp rekoru kırdı. O Badou Ndiaye 16 milyon euroya satıldıktan sonra 4 ay boyunca Mustafa Cengiz Badou Ndiaye'nin parasını takıma ücret olarak dağıttı. Huzur sağlandı. Galatasaray şampiyon oldu. Yani Tudor'un da önemli hizmetleri oldu bence Galatasaray. En azından kurduğu kadrodan Galatasaray birçok oyuncu satışı gerçekleştirdi. Evet, yüksek maliyetler yapılmıştı vesaire. Verona'da başarılı olması tekrar Galatasaray'a dönüp başarılı olacağı anlamına gelmez. Bu bir. İkincisi benim istihbaratım yok. Üçüncüsü yani bakın Torrent'i çok tartıştık Guardiola'nın yardımcısı diye. Tudor da tartışılmaz bir isim değil. Artık Galatasaray bence tartışılmaz bir isimle yola devam etmeli. Okan Buruk zamanında Beşiktaş'ı tercih etmesi, işte 2001 şampiyonun kaybedilmesi böyle kalp kırıklıkları oldu ama hocalık anlamında bence staj yaptı. Nedir o açalım. Akhisar'la kupayı kazandırdı. Rize'yi çok görkemli şekilde ligde tuttu. Bir iki hafta daha oynansa Rize Avrupa'ya gidecekti. Başakşehir'i çok net şekilde şampiyon yaptı. O sezon yani Başakşehir öyle son haftalarda şampiyon olmadı. Sezon ortasında biraz işin rengi belli olmuştu. Artı bu çalışır takımların hepsinde Seleznov, Vedat Muriç, Demba Ba, Crivelli forvet katkısı aldı. Bu isimlerden bir tek Vedat Muriç performansını devam ettirebildi. Yani kısa vadede oyunculardan katkı alabiliyor. Benim tek soru işaretim Okan Buruk'la ilgili, o da sağ olsun.
YouTube kanalındaki izleyicilerimden biri o yorumu paylaşmıştı. Uzun vadelerde Okan Buruk'un bıraktığı takımlar sıkıntılı. Akhisar paldır küldür gitti. Rize gitti. Başakşehir geçmişini aradı. Hani kısa vadede çözüm oluyor Okan Buruk ama uzun vadeler konusunda soru işaretleri barındırıyor. Hani tartışılmaz bir teknik adam değil ama bence başarılı bir teknik adam. Galatasaray camiasını biliyor. Galatasaray'a gelmeyi çok istiyor. Sonuçta hani ben bir yabancı teknik adamından başka bir yabancı teknik adamla macera aramam. Fatih Terim sonrası gelmesini istemezdim Okan Buruk'un. Çünkü emin ol o gün Torrent yerine Okan Buruk da gelse bugün nasıl Torrent istenmiyorsa Okan Buruk da şu an istenmeyecekti. Kısa vadede ben Galatasaray'da hangi teknik adam gelirse gelsin bu sezon, yani geride kalan sezonda başarılı olabileceklerine ihtimal vermiyordum. O yüzden hani Tudor konusunda bilgim yok. Benim istihbaratlarım Dursun Özbek tarafı için Okan Buruk diyor.
Böyle 1-2 saniye müsaadenizi isteyeceğim ben. Hem siz biraz soluklanın hem de ben izleyicilerimize bir hatırlatma yapayım. Efendim her ayın sonunda 4 takımın formasını veriyor olacağız. Bunun için de yapmanız gereken 3 basit şey var. Birincisi kanalımıza abone olmak, ikincisi videoyu beğenmek, ardından da bildirimleri açmak. Böylece çekilişe katılmış olacaksınız. Çok fazla yorum var bu arada hocayla, seçimle ilgili, hani bunların çoğunu da zaten konuştuk. Biraz da seçimden yürümek istiyorum ben. Sizin bir yorumunuz var.
Tabii.
Az evvel de söylediniz zaten. Şu an seçim olsa ki hani izleyicilerimiz de 11 Haziran'ın seçim tarihi açısından çok geç olduğunu düşünen yorumlar var. Dursun Özbek şu an şu an seçim olsa başkan olurdu demiştiniz. Çok fazla propaganda yapılıyor da adına açıkçası sosyal medyada, hani çeşitli mecralarda.
Bravo. Doğru tespit. Ben de çok rahatsızım bu durumdan. Doğru söylüyorsun.
Yani bu sanırım
Şöyle rahatsızım. Kimseyi geçmişiyle yargılamak haddimize değil ama Dursun Özbek'in başarısız bir başkanlık deneyimi vardı Galatasaray'da. Tamam, Riva projesine tam yetki aldı vesaire ama vaatler, mesela Mecidiyeköy'deki otel vaadi gerçekleşmedi. Yıllık 5 milyon dolar deniliyordu. Geçen süre 20 milyon doları yok Galatasaray'ın kasasında.